Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Kayaköy dönemin mimarisini yansıtan karakteristiği ile görenleri kendine hayran bırakıyor. Korunması gereken hassas alan statüsündeki yerleşim yeri Hayalet Köy olarak anılıyor.
Um, I visit already maybe two years ago, and it's nice. <laughs> Lost, but nice. <laughs> Not crowded at all. <laughs> No, it's good. Yeah, it's wild. It's nice. Uh, for the story of here, or uh, I don't really know the story. I know it was Greek, <laughs> and they left for earthquake or I don't know. But yeah, it's still nice, and there is nice walk to the Ölüdeniz city. So yeah, for sure. <laughs> I love Turkey. <laughs>
Kayaköy Rumlardan kalma bir köydür. Bizim dedeler bin dokuz yüz yirmi ikide mübadeleyle geliyor buraya. Ee, çok göç almış ama tekrar içeriden iç göç yapmış. Çünkü burası kursal, kurak bir bölge olduğu için ekonomi zayıf gitmiş. Bizim Selanik'teki dedeler sulak bölge ve zeytin yapıyorlarmış. Burada onu yapamamışlar. Tekrar iç göç yapmışlar. O yüzden şu anda bu Rum evlerinde oturan yirmi tane ancak kaldı. Yerleşim aşağıdadır, iki muhtarlıktır. Biz de duyuyoruz ama hiçbir hayalet görmedik. Onu biz de duyuyoruz ama o bizim halkımız, yani bu köy aynı hayalet gibi kaldığı için öyle bir isim vermişler. Ama öyle bir bildiğimiz yok. Kayaköy olarak biliyoruz.
From Japan, Tokyo. Uh, just a holiday. Uh, we stay in Turkey two months. Karaköy, oh, very nice, very looking so old. They have history. I know history about Kara, Kara, uh, Karaköy, uh, Giri, uh, Girish and Turkey, and change, change living people, and but uh, Turkish people from uh, Greece don't like uh, there and move other place and uh, earthquake coming. I know about that. Very nice, I think. Yeah, yeah. Yesterday is rainy day. Yeah.
İşte Rumlarla beraber burada da Türkler yaşıyormuş, bizler yaşıyormuşuz. Bizim dedelerimiz, işte büyüklerimiz. Bu şekilde hani güzel bir köy, e, havası güzel. İşte daha çok dediğim gibi turistik bir alan. E, işte bu bölgede turistler geliyor, yerli turistler geliyor, yabancı turistler geliyor. Gördüklerinde çok fazla şaşırıyorlar. Tarihine şaşırıyorlar. İşte e, büyüleyici etkisine etkiye sahip bir köyümüz.
İşte bu şekilde ben kendim de zaten bu yörede çalışıyorum. İşte restoran olsun, e, başka kafeler, marketler olsun. Ben kendim restoranda çalışıyorum. Yabancılarla da kendimiz de zaten içli dışlıyız. Ee, anlatıyorlar da çok güzel, çok görkemli bir köyünüz var. İşte hayalet köy, hayalet kenti olarak da anıyorlar ve güzel olduğundan cidden kendileri de bahsediyorlar.